İyi akşamlar arkadaşlar. Bir akşam yayınıyla karşınızdayım. Şimdi şarkıcı Güllü'nün şüpheli ölümüne ilişkin yürütülen soruşturmaya dair bir takım yeni gelişmeler var. Onları aktaracağım size ama başlamadan önce lütfen beğen tuşuna basalım, kanala abone olalım. Katıl butonuyla bağımsız gazeteciliği destekleyelim, kanala üye olalım ve bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için yayını paylaşalım WhatsApp gruplarımızda, sosyal medya hesaplarımızda ki daha çok izleyicinin önüne düşürsün YouTube bu videoyu ve böylelikle bizim de sesimiz daha gür çıksın. Şimdi hayatını kaybeden arabesk şarkıcısı Güllü'nün şüpheli ölümüne ilişkin soruşturma hala yürütülmekte. Geçtiğimiz günlerde ne olmuştu? İlk olarak bir hatırlatma yaparak başlayalım. Ardından bugüne yansıyan gelişmelere bakacağız arkadaşlar. Adli Tıp Kurumu Güllü'nün kesin ölüm nedenini açıklamıştı. Raporda Güllü'nün ölümünün genel beden travmasına bağlı kafatası, omur, sternum, çok sayıda kot ve ekstremite kırıklarıyla birlikte kafa içi kanama, beyin kanaması, beyin doku hasarı, iç organ ve büyük damar yaralanmasından gelişen iç kanama sonucu meydana geldiğini belirtmişlerdi. Zehirlenme belirtisine rastlanmadığını da belirtmişlerdi raporda. Dolayısıyla Güllü'nün aslında kesin, kesin ölüm nedeni düşme sonucu ağır yaralanma ve kırıklar ve dolayısıyla iç doku hasarı nedeniyle meydana geldiğini bize Adli Tıp Kurumu açıklamıştı. Ama tabii ki soruşturmayı yürütüyor savcılık ve en ufak bir şüpheye yer vermemek için bütün detayların üzerine duruyor. Peki şimdiye kadar neler oldu? Bunları hatırlayalım. 7 kişilik bir bilirkişi heyeti gitmişti Güllü'nün evine, hayatını kaybettiği eve, Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evine. Savcı da bu heyetin arasındaydı. Yine diğer taraftan olay yeri inceleme ayrı bir inceleme yapmıştı. Ve ilk günlerde paylaşılan video kaydına yansıyan seslerin kriminal incelemesi analizi için kriminal bir bürodan bir rapor beklendiği açıklanmıştı. Gözler aslında Güllü ile ilgili Adli Tıp Kurumu'nun açıklayacağı bu rapordaydı. Dolayısıyla bu hafta bu raporun açıklanması çok ama çok önemli bir gelişmeydi.
Şimdi bugün ise yine önemli diyebileceğimiz bir başka gelişme var. Onunla ben devam etmek istiyorum. Hatırlayacaksınız, kısa bir süre önce Güllü'nün pencereden, yani evinin penceresinden düşmeden önce kaydedilmiş ayrı bir video kaydı daha paylaşıldı. Cep telefonuyla kayda alınmış görüntülerdi onlar ve o görüntüleri kayda alan kişi de Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem'in yakın arkadaşı Sultan'ın telefonuyla kayda alınmıştı. Sultan kayda almıştı o görüntüleri. Ve hatırlatalım hangi görüntülerdi onlar?
İnan az olur. Korkma, Tanrı korur sevenleri.
Evet, bu videoda olay gerçekleşmeden önce kızı Tuğyan'ın ifadesinde belirttiği gibi Güllü'nün çok keyifli olduğu, eğlenceli zaman geçirdiği, zaten toksikoloji raporunda da yüksek derecede alkollü olduğu, 3,56 idi sanırım, evet 3,56 promil alkollü olduğu ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla bu video kaydını çok konuşmuştuk ve gördüğünüz gibi televizyon ekranının karşısında dans eden kızı Tuğyan ve Güllü'yü görüyorsunuz. Kaydı alan da arkadaşı Sultan. Şimdi bu görüntüyü kayda alan Sultan Nur Ulu ilk kez Neler Oluyor Hayatta programına konuştu. Bu magazin programına yaptığı açıklamalarda dikkat çekici bazı ifadelerde bulundu. Onların üzerinde duracağız. Neler söylemiş bakalım. Siz de bu arada chat kısmına yorumlarınızı, lütfen sorularınızı yazın. Siz ne düşünüyorsunuz Sultan'ın bu ifadesiyle, bu açıklamalarıyla, yani televizyon ekranında yaptığı açıklamalarla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen chat kısmına yazın. Bu canlı yayın sona erdikten sonra da videonun hemen altına lütfen yorumlarınızı bu konuyla ilgili bırakın. Bunlar bizler için değerli ve önemli. Şimdi gelelim açıklamalarına. Diyor ki, Güllü benim manevi annemdi. Ben bir sene önce annemi kaybettim. Gül anne de bana bir anne gibi sahip çıktı. Sen benim kızımsın dedi. Ben bir ay önce trafik kazası geçirdiğimden beri Gül anne bana çok destek oldu. Evine ilk defa gelmiyorum. Gül anneyi çok severdim. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Programdan da bir görüntü var. Sultan'la yapılan röportajın görüntüsü de ekranda olsun. Evet, şöyle Sultan Nur Ulu ile Neler Oluyor Hayatta ekibinin yaptığı özel röportaj. Gül anneyi çok severdim. Şarkı söylüyordu ve video çekmiştim. Az önce sizlere izlettiğim videodan bahsediyor. Son videosu olduğunu asla düşünemezdim. Film izledik, şarkılar dinledik. Çok güzel bir gece geçiriyorduk. Uyku dahi uyuyamıyorum. Gözümün önünden gitmiyor görüntüsü. Sokağa dahi çıkamıyoruz. İnsanlar bir suçumuz varmış gibi kötü bakışlara maruz kalıyoruz. Yani diyor ki insanlar bir suçumuz varmış gibi yaklaşıyorlar bize ve insanların kötü bakışlarına maruz kalıyoruz. Yerde yatarkenki görüntüsünü gördüm. Can yakıcı bir görüntüydü demiş Sultan Nur Ulu. Neler Oluyor Hayatta programına yaptığı açıklamalarda. Diğer taraftan aynı programa Güllü'nün oğlu Tuğberk Yağız Gülter de bağlanarak duygusal bir konuşma yaptı. Dedi ki bugün 15 Ekim benim sultanımın doğum günü. Herkese sesleniyorum, lütfen dua edin, yardım edin, dua edin. Ben annemi ellerimle toprağa verdim. Bu yaşımda anneme sarılamadım, kokusunu içime çekemedim dedi. Ve konuşmakta zorlandı, ağladı yani programda. Çok büyük bir acı yaşıyor tabii ki evlatları, kolay değil arkadaşlar. Diğer taraftan da bugün şarkıcı Güllü'nün doğum günü olduğunu da öğreniyoruz. Oğlunun bu aktarımından gerçekten çok üzücü, hakikaten çok yürek yakıcı, yürek yakıcı arkadaşlar. Şimdi bir başka gelişme var, onu da aktarmak istiyorum. Bir süre önce biz de yer vermiştik yayınımızda. Şimdi Güllü'nün yakın arkadaşı olduğu ifade edilmekteydi. Ben gerçekten tanımadığımı da ifade etmiştim kendisini. Sonradan ismini öğrendiğim biri. Kobra Murat isimli biri, tanınan bir isim. Kobra Murat bir video çekmişti hatırlarsanız arkadaşlar. Biz de o videoyu paylaşmıştık. Bir iddiayı gündeme getiriyor. Bu iddianın da üzerinde durulması gerektiğini söylüyor demiştik. Sadece bir iddia boyutuyla gündeme getirmiştik. Neydi özetle Kobra Murat'ın o videoda söylediği şey? Bir TikTok yayını izlediğini ve o TikTok yayınında aslında dışarıda olay gerçekleşmeden önce Eşref adında birinin olduğunu, kızlara seslendiğini, kızların da camdan o Eşref ismindeki kişiyle konuştuğunu, bu sırada Güllü'nün odaya geldiğini, kızların aşağıya inip Eşref'le görüşmek istediğini ama Güllü'nün buna izin vermediğini, o sırada da bir itiş kakış yaşandığını ve iddia o ki, yani iddia ettiği gibi itme sonucu Güllü'nün aşağıya düştüğü yönünde bir iddia gündeme getirdi.
Bu videoda günlerce çok konuşuldu, paylaşıldı. Tabii ki aileyi çok kızdırdı bu açıklamalar. En başta da Güllü'nün oğlu Tuğberk Yağız Gülter'i çok kızdırdı ve Tuğberk Yağız Gülter avukatı aracılığıyla Kobra Murat olarak bilinen Murat Divandiler, bu arada gerçek ismi Murat Divandiler'miş. Murat Divandiler hakkında suç duyurusunda bulundu. Arkadaşımız Rojda Altıntaş duyurdu bu haberi. Hazırlanan şikayet dilekçesinde Kobra Murat'ın sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı yayınlarla Güllü'nün ölümü hakkında asılsız ve yanıltıcı bilgiler yaydığı ifade edildi. Ailenin bu paylaşımların soruşturma sürecini olumsuz etkilediğini ve kamuoyunu yanlış yönlendirdiğini savunduğu öğrenildi. Belirtilmiş. Rojda'nın, arkadaşımızın duyurduğu bilgiyle biz de bu gelişmeyi öğreniyoruz. Evet, Tuğyan'ın en yakın arkadaşı, o gece evde olan kişilerden biri olan Sultan Nur Ulu'nun neler söyleyeceği çok merak ediliyordu. İki kez ifade vermişti ama herhangi bir medya kurumuna, benim gördüğüm kadarıyla da bir gazeteciye konuşmamıştı. Görebildiğim kadarıyla ilk kez kamuoyunun karşısında bir açıklama yapıyor. Neler Oluyor Hayatta programında konuşmuş ve beyanları da bu yönde olmuş. Bizler de bu gelişmeyi sizlere aktarmak istedik. Tabii Kobra Murat hakkında suç duyurusunda bulunulmuş olması da çok önemli bir gelişme. Onu da bir kez daha belirtelim ve yarın saat 16'daki canlı yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.